Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, İnşallah 11. dersimizi bugün okumuş olacağız. 11. dersimiz Bakara suresinin 40. ayetiyle başlayacak. İnşallah 47. ayetine kadar devam edecek. Bu ayetlerde Allah-u Teala İsrail oğullarına vermiş olduğu nimeti hatırlatıyor. Onların da Allah-u Teala'ya vermiş oldukları söze sadık kalmalarını istiyor. Bununla beraber hakkı batılla karıştırmamaları gerektiğini, namazı dosdoğru kılmalarını, zekatı vermelerini onlardan talep ediyor. Özetle bugün okuyacağımız ayet-i kerimelerde Allah-u Teala bu ve buna benzer bazı isteklerde ve taleplerde bulunuyor İsrail oğullarına karşı. Tabii ki burada İsrail oğullarından istenilen hususlar aynı şekilde bizden de istenilmektedir. Her ne kadar hitap İsrail oğullarına olsa da istenilen şeyler, talep edilen şeyler hepimiz için geçerlidir. Evet kıymetli kardeşlerim, ibaremizi okumaya başlayalım inşallah. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Ey İsrail oğulları, size vermiş olduğum nimetimi hatırlayın. İsrailu ismun li Yakub aleyhisselam. İsrail kelimesi Yakup aleyhisselamın ismidir. İşte İsrail oğulları da onun evlatları ve onun soyundan gelenlerdir. İsrail Hazreti Yakup olmuş oluyor. Beni İsrail de Hazreti Yakup'un evlatları ve onun nesli olmuş oluyor. Validi Yusuf es-Sıddık, Hazreti Yusuf'un babası olan Yakup aleyhisselamın ismidir. Ve ileyhi yentesibul Yahudu. Yahudiler kendilerini Yakup aleyhisselama ne yaparlar? Nispet ederler. Ey ya ebna'en nebiyyi Salih Yakub'e, Salih peygamber olan Yakup'un evlatları, tezekkaru ni'mete rabbikum aleykum. Rabbinizin sizin üzerinizdeki nimetlerini hatırlayın. Bişşükri ve taati vel imani bi hatemil enbiya. Tabi bu hatırlama nasıl olur?
Sadece akla getirmekle olmaz. Allah'a şükrederek, Allah'a itaat ederek ve peygamberlerin sonuncusu olan Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a iman ederek, iman getirerek Allah'ın size vermiş olduğu nimeti hatırlayın. Ve avfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Bana vermiş olduğunuz sözü tutun, ben de size vermiş olduğum sözü tutayım ve size karşılığını tas tamam vereyim. Tabi bu ayetin tefsirine geçmeden önce burada nahu ile ilgili bir kuralı hatırlatmış olalım. Şimdi Yakup kelimesi gayri munsarıftır. Gayri munsarıf olduğu için cerresi fethiyle gelmiş. Bakın li Yakub'e başında harfi cer olmasına rağmen ne olmuş? Fethali gelmiştir. Çünkü gayri munsarıftır. Cerresi fethiyledir. Şimdi bazı peygamberlerin dışında genel olarak peygamberlerin ismi gayri munsarıf olarak kullanılıyor. Çünkü Arapça kelime değildirler. Arapça olan peygamber isimleri Muhammed, Hud, Şuayb, Salih, Nuh ve Lut peygamberlerin ismidir. Bu isimlerdir. Geri kalanlar ise Arapça kabul edilmediğinden onlar ne oluyor? Gayrimunsarıf oluyor. Tabi bunu söylemişken şunu da hatırlatmış olalım. Melek isimlerinden de 4 tanesi Arapçadır. Dolayısıyla munsarıftır. Geri kalan melek isimleri de gayrimunsarıf oluyor. Arapça olan melek isimleri Rıdvan, Malik, Münker ve Nekir isimleridir. Melek isimleridir. Geri kalanlar dediğimiz gibi gayrimunsarıf olarak kullanılıyorlar. Gayrimunsarıfta cerra fetha ile gelir. Bir de tenvin bulunmaz. Bunu hatırlattıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Dedik ki ve avfu bi ahdi ufi bi ahdikum ey veffu bi ahdi bil imani bi Muhammedin. Yani Muhammed'e iman ederek bana vermiş olduğunuz sözü yerine getirin. Ve taatillahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne itaat ederek bana vermiş olduğunuz sözü yerine getirin. Ufi lekum bima ahadtukum aleyhi. Ben de size vermiş olduğum sözü tas tamam yerine getireyim. Benim peki size vermiş olduğum söz neydi? Min husni sevabi ve duhulil cenneti. Güzel bir karşılık vereceğim ve sizi cennete koyacağım. Cennete girdireceğim. Yani size güzel bir sevap var ve cennete girmek vardır.
Ve iyyâye ferhabûn. Ve sadece benden korkun. Sadece benden korkun. Ey khafuni ve la tehâfu gayri minel halqi. Benden korkun, benim dışındaki mahlukattan, yaratılmışlardan korkmayın. Fe inne azâbî şedîdun. Şüphesiz ki benim azabım şiddetlidir. La yumathilu iqâbe ahadin minel beşeri. Hiçbir insanın cezasına, cezalandırmasına benzemez. Yani Allahu Teala'nın cezalandırması pek şiddetlidir. Burada da bakın ve iyyâye ferhabun, iyyâye ferhabun, iyyâye mef'uldür, mukaddem olmuş. Burada da bir ihtisas söz konusudur. Tahsis söz konusudur. Yani Allahu Teala diyor ki benden korkun, başkasından korkmayın. Ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum. Yanınızdaki kitabı, Tevrat'ı tasdik edici olarak göndermiş olduğuma da iman edin. Bakın burada İsrail oğullarının yanındaki kitap Tevrat'tır. Ve Kur'an-ı Kerim de Tevrat'ı tasdik edici olarak gönderilmiştir. Burada Allahu Teala Kur'an'a da iman etmelerini istiyor. Yani yanınızdaki Tevrat'ı tasdik eden kitaba indirdiğime iman edin. Ki o da Kur'an-ı Kerim'dir. Ey aminu bil Kur'anil azimi ellezî enzeltuhu ala Muhammedin. Muhammed'e indirdiğim o yüce Kur'an'a da iman edin. El mutabiki lima ma'akum minet tevrati. O Kur'an-ı Kerim ki yanınızdaki Tevrat'la uyuşuyor. Tevrat'ın o bozulmamış haliyle, orijinal haliyle uyuşuyor. Fi emri tevhidi ve nübüvveti, tevhid konusunda, peygamberlik konusunda. Fel Kur'anul azimu mutabikun lil kutubil ilahiyeti. Kur'an-ı Kerim ilahi kitaplara uygundur. Onlarla ters değildir. Onlarla zıt değildir. لِأَنَّ الْمُنْزِلَ لِهَذَا الْكُتُبِ وَاحِدٌ. Çünkü tüm bu kitapları indiren, Tevrat'ı da indiren, İncil'i de indiren, Zebur'u da indiren, Kur'an'ı da indiren birdir. O da Huvallahu Rabbul İzzeti vel Celal. İzzet ve celal sahibi olan Allahu Teala'dır. Yani hepsinin kaynağı birdir. İlahi kitapların kaynağı birdir. Fakat şunu belirtmekte fayda var. Kur'an-ı Kerim az önce dediğimiz gibi bunların asıllarıyla, bunların orijinal haliyle uyum içerisindedir. Yoksa onların tahrif edilmiş haliyle uyum içerisinde olmayabilir. Olmaz. Çünkü onlar kitaplarını tahrif etmişlerdir. Yani değiştirmişlerdir. Olmayan şeyleri eklemişlerdir. Var olan bazı şeyleri gizlemişlerdir. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber oluşu gibi.
Dolayısıyla burada Kur'an-ı Kerim onları tasdik ediyor ve onlarla uygundur onların orijinal haliyle. وَلَا تَكُونُوا اَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. Ve Kur'an'ı ilk inkar edenler sizler olmayın. Ey وَلَا تَكُونُوا اَوَّلَ جَاحِدٍ وَمُكَذِّبٍ بِالْقُرْآنِ. Kur'an'ı ilk yalanlayan, ilk inkar eden sizler olmayın. فَبُرْهَانُهُ وَادِحٌ وَدَلِيلُهُ سَاطِعٌ. Kur'an'ın burhanı açıktır, delili parlaktır. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ. Ayetlerimi az bir pahaya değiştirmeyin. Dünya menfaati için ayetlerimi satmayın. Ayetlerimi bırakıp dünya menfaatini elde etmeye çalışmayın. Ve iyyâye fettekûn. Ve sadece benden sakının. Bana karşı gelmekten sakın. Ey ve lâ testebdilu bi âyâtil beyinat. Benim apaçık ayetlerimi değiştirmeyin. İveden yesiren min hutamid dünyel fani. Fani olan dünyanın menfaatiyle, az bir menfaatiyle ne yapmayın? Değiştirmeyin. Ve khafuni dune gayri. Benden korkun, başkasından korkmayın. Tabi bu hasır nereden çıkıyor yine? Ve iyyâye fettekûn. Bakın yine mef'ulun takdim oluşundan çıkıyor. Mesela Fatiha suresinde hatırlarsanız İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sadece sana kulluk ederiz. Sadece senden yardım isteriz diyoruz. Orada da mef'ul mukaddem oluyor. Burada da ve iyyâye fettekûn. Ancak benden korkun. Bana karşı gelmekten korkun. Ve lâ telbisul hakka bil batıli ve tektumul hakka ve entum ta'lemun. Bile bile hakkı gizleyip hakkı batıl ile karıştırmayın. Ellezî tehtari'ûnehu. O uydurduğunuz o batılla hakkı ne yapmayın? Karıştırmayın. Ve lâ tuhfû mâ fi't-tevrâti min evsâfi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Tevrat'taki Peygamber Efendimizin vasıflarını gizlemeyin. Ve entum ta'lemûne ennehu rasûlun hakkun. Siz yani bunu bildiğiniz halde onun hak bir peygamber, gerçek bir peygamber olduğunu bile bile bildiğiniz halde ne yapmayın? Bunu gizlemeyin. Ve akimus salate ve atuz zekate ve erka'u ma'ar raki'in. Ve akimus salate, namazı dosdoğru kılın. Ve atuz zekate, zekatınızı verin. Ve erka'u ma'ar raki'in, namaz kılanlarla beraber, rükû edenlerle beraber siz de rükû edin.
Ey eddu ma faradtu aleykum minel muhafazati ale salati. Size farz kıldığım namazı koruyun. Namazı kılın. Ve edaiz zekati ilel fukarai vel mesakin. Fakir ve miskinlere zekatınızı eda edin, verin. Ve sallu bil cemaati ma'al musallin. Ve namaz kılanlarla beraber siz de cemaatle hep birlikte namaz kılın. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Sizler insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Ve sizler kitabı okuyup duruyorken, yani kitabı okuyup duruyorken, kitaptan haberdar iken, Tevrat'ı biliyor iken, Tevrat'ı okuyor iken insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Yani Tevrat'ta da bu yazar. İnsanlara bir şey emrettiğiniz zaman kendiniz de yapacaksınız. Ama siz bunu bildiğiniz halde bunu yapmıyorsunuz. Hitabun lil Yahudi bi uslubi tevbihi ve ta'cibi min halihim. Yahudilere bir hitap var burada ve tevbih uslubuyla, yani bir eleştiri, bir fırçalama uslubu var. Ve onların durumundan tacip var, yani şaşılacak bir durum var. Yani nasıl olur da böyle yaparsınız? Ey eted'ûnen nâse ya ma'şerel yehudi ila fi'lil hayri. Niye şaşılacak durum var? Çünkü onlar insanları hayır yapmaya davet ediyorlar. Vel ameli salihi, salih amel, iyi işler yapmaya davet ediyorlar. Ve tetrukûn enfusekum felâ tuzekûneha. Yani kendinizi bırakıyorsunuz ve kendi nefislerinizi arındırmıyorsunuz. Ve lâ te'murûneha bi fi'lil hayri. Kendi nefislerinize iyiliği yapmayı emretmiyorsunuz. Ey evet. Ve lâ te'murûneha bi fi'lil hayri vel hâl ennekum tekra'ûne Tevrat. Tabi bunu yaparken Tevrat'ı da okuyorsunuz. Tevrat'tan da haberdarsınız. Ve fîhel va'idu limen emara bil ma'rufi ve lem yef'alhu. İyiliği emredip onu yapmayana vaid, yani korkutma söz konusudur. Bakın vaad ve vaid kavramları var. Vaad bir şeyin müjdelenmesidir. Yani güzel güzel bir şey müjdelendiği zaman, mesela cennet, cennet nimetleri vesaire müjdelendiği zaman vaad tabiri kullanılır. Vaade. Ama ev'ade kullanıldığı zaman, vaid kullanıldığı zaman bu ise korkutmaktır. Bir şeyi korkutmaktır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de her iki üslup da var. Yani bazen Allahu Teala cennet ve nimetlerini, güzellikleri müjdeliyor iman edip salih amel işleyenlere. Bazen de cehennemle, hesapla, mahşerle korkutuyor. İşte burada da kavram olarak vaid Korkutma için kullanılır. Belki vaat de şey için kullanılır. Güzel şeyleri müjdelemek için kullanılır. Efela ta'qilun. Akletmez misiniz? Akıllanmaz mısınız? Ey efela tudrikun enne zalike kabihun feterci'un anhu. Yani bunun çirkin, kötü bir şey olduğunu idrak etmiyor musunuz ki bu kötülükten dönesiniz? Feterci'un anhu. Bu kötülükten dönesiniz. Em ennekum la ukule lekum. Yoksa sizin aklınız yok mu? Akılsız mısınız? Bu şekilde Allahu Teala İsrail oğullarını dolayısıyla herkesi uyarmış oluyor. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَاِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ اِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. Sabrederek, namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Ve bunlar ancak huşu içerisinde olan insanlara kolay gelir. Eğer huşu yoksa, Allah'tan korkma yoksa bu tür şeyler de namaz da sabır da insana zor gelir, ağır gelir. Ey ista'inu ala umuri dünyakum ve ahiretikum bis sabri alel mekarihi ve şedaidi. Evet, hem dünya işleriniz için hem de ahiretiniz için sabrederek, zorluklara, sıkıntılara sabrederek ne yapayım? Allah'tan yardım isteyin. Vel muhafazati ala salati. Evet, ve namaz kılarak, namazı düzenli kılarak Allah'tan yardım isteyin. Elleti ta'simukum mineşşeytani. O namaz ki sizi ne yapar? Şeytandan korur. Ve inne salate leşâketun ve thakîletun. Ve namaz kılmak, düzenli bir şekilde namaz kılmak ağırdır, zordur. İlla alel müminine sadikin. Dürüst müminlere zor gelmez. Bakın namaz bir ibadettir. İmandan sonra belki en büyük ibadettir. Fakat birçok insana ağır gelir. Ama huşu içerisinde olan gerçek müminlere ise zor gelmez, belki lezzetli gelir. El muazzimine li hurumatillah. Allah'ın haram kıldığı şeylere hürmet gösteren, saygı gösteren insanlara zor gelmez ama onun dışında genelde insanlara zor gelir. اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُ رَبِّهِمْ وَاَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. O huşu içerisinde dediğimiz insanlar ki Rableriyle karşılaşmaya iman ederler. Bakın burada tefsirde de söyleyecek, yazunnun yani zan ederler değil de kesin bir şekilde iman ederler. Kesin, kesin bir şekilde kabul ederler.
Ve ennehum ileyhi raciun. Ve Allah'a kesinlikle döneceklerine iman eden, inanan insanlara zor gelmez. Yani burada haşi'in bir manada tefsir edilmiş. Kimlerdir haşi'inler? İşte yazunnûne ennehum mulâku rabbihim. Rableriyle karşılaşacaklarına kesin inananlardır. Eyllezîne ya'takidûne i'tikaden cazimen. Kesin bir şekilde inananlar. Cazim yani böyle kesin bir şekilde. Ennehum seyelkavne rabbahum yevmel kıyameh. Kıyamet günü Rableriyle karşılaşacaklar. Ve enne masirahum ilallahi vahdehu. Ve dönüşleri sadece Allah'adır. Feyucazihim ala a'malihim. Dolayısıyla yaptıklarına karşılık Allah onların karşılığını verecek. İşte buna inananlara namaz zor gelmez. Ve zannu huna bima'nel yakini. Buradaki zan kavramı yakin anlamındadır. Kesin anlamındadır. La bima'ne şekki. Şek anlamında değildir. Evet, belki zanne kelimesi bazen şek anlamında kullanılıyor ama bazen de bazı ayetlerde de yakin anlamında kullanılıyor. Ke kavlihi subhanehu ve ra'el mücrimûnen nâra fezannu ennehum muvaki'uha. Kehf suresindeki geçen bu ayet-i kerimede de zannu yani inanmak, kesin inanmak anlamındadır. Ey eykanu bi duhuliha. Mücrimler, suçlular, günahkarlar cehenneme gireceklerine ne yaptılar? Kesin inandılar. Yani cehennemi görünce artık inandılar ki onların yeri cehennemdir. Yani bu ayeti kerimede de zanne eykana anlamında kullanılmıştır. Evet kıymetli arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bugünkü dersimizde başta da ifade ettiğimiz gibi Bakara suresi 40. ayet-i kerimeden başladık. 47. ayet-i kerimeye kadar geldik. Yani 46'yı da okumuş olduk. Allahu Teala en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun.